Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nda Ferit karakterine hayat veren Gökhan Alkan eski hali ile gündeme geldi. Başarılı oyuncu Alkan'ın uzun saçlı halini gören hayranları gözlerine inanamadı. Yeni sezonun en iddialı yapımları arasında yer alan A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası her bölümünü izleyicileri ekran başına toplamayı başarıyor. Dizideki partneri Yağmur Tanrısevsin ile oldukça uyumlu bulunan Alkan sosyal medyanın gündeminden düşmüyor. Kendisi gibi oyuncu Nesrin Cavadzade ile evliliğe giden mutlu bir birlikteliği olan Alkan eski haliyle gündeme geldi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.